Poli gel bana. Gel. Poli gel. Gel Poli gel. Poli Poli Poli. Poli. Poli gel Poli gel.
Ne getirdiniz hayvanlara?
Poli evde yetti ona hangi onlara gel burada bakın orada.
Ne getirdiniz?
Ciğer pişirdim, ezdim, suyunu ekmek doğradım, getirdim. Anladım, devamlı yedirirük da.
Bunlar sizin kendi kedileriniz değil.
Bu benim evin kedisinin enükleri. Dersen mahallemizde yer yok, gelmiş burada doğurmuş. Orada neden kedi çok? Ondan sonra buralarda işte doğurmuş, buralarda getirip bakıram. Kapının önünde de 12 tane var.
Burada kaç tane var?
Burada 5 tane, bir tanesi 6. Pulu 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 pulu. Oh canımın içi. Bak ana ana buraya bak. Davuna bak, girdi şeyin içine. Kapının içine. Gel bak gel. Gel. Oğlum gel, oğlum gel, oğlum gel, oğlum gel. Oğlum gel. Ah, ah. Gel. Piş, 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 piş. Gel. Piş, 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 piş. Poli. Gel, gel. Poli, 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 poli. Piş, piş, piş. Buraya bir tane köpek dadanmış. Ben de zannediyorum evvelden buradaydı kediler. Ama buranın içine girir çıkırdılar. Verdiklerimi zannediyorum bunlar yiyor. Ne bileyim köpek gelir yermiş.
Onlar da yesin.
Bunlar onlar köpek ama yedim onlara kalmıyor da.
Üzülüyor musunuz kalmayınca?
Yani geldim gördüm köpeğin yedi günü. Bundan sonra kedi taşımış avruya. Gel koyayım avruya da sen de ye gel. Gel Puli. Gelirler ama. Analarını görsün gelirler. Öbürleri acak mı ki? Yaradana kurban olun. Elə güzel yaratmış oraya. Puli. Anam. Hele güzelliklerine bu hele hele hele.
Kedileri yedirdiniz, evinize mi gidiyorsunuz?
He evime gidiyorum evet.
Orada da kedileriniz var 12 tane.
Orada da var, orada da bakıram.
Sıra onlara ama geldi.
Yok onları bir götürdük. Onların işler taşın bitti. İkindiden sonra gelir toplanırlar. Oo, 12 tane.
Bütün hayvanlarımızı seviyorsunuz, kedilere ayrı mı bir ilginiz var?
Hep sevirem hep. Köpekleri de sevirem. Gelin gelin oh anam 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 anam. <laughs> Canımın işleri oraya. Gelin. Oo, peş peşe kaçtı.
Ha bunların anası hani ya? Ha bunların. Gelmediler. Oho, oğlum, canımın içi ye. Ya bunların anası ne orada şimdi? Ana orada yatır diye. Sen tok musun? He.
En sevdiğiniz hangisi bunlar içinde?
Ha bunlar şimdi seviyor. Tıpak başını, seni tıpak başını, seni tıpak.
O diğerlerine göre daha mı uysal?
He, bu bir şey etmiyor. Bu tutulmuyor onlar. Çünkü onlar garip burada. Bunlar burada büyüdü ya. Şingah Mahallesi'nde yaşıyorum. 70 yaşındayım. 50 senedir kedi bakıyorum. Severek bakıyorum. 1 milyar harcıyoruz ayda. Eşim de severdi, çocuklarım da seviyor, ben de seviyorum. Hep hayvanların herkes hepsini seviyoruz.
Komşularınız şikayetçi mi durumdan?
Komşularım şikayet eder de deyirler ki neye bakırsınız, çöpler dolu, gitsin yesinler. Niye para harcırsınız? Öyle konuş.
Ama siz Allah rızası için bakıyorsunuz.
Evet, Allah rızası için biz bakıyoruz. Severek bakıyoruz yani.
Toplamda kaç hayvanınız var?
Çok seviyorum. 5 orada var. 6-7 de burada var. 12 tane kedi. Bakıyorum. Belki de daha fazla da.
Bir yere götürmeyi ya da barınağa götürmeyi düşünüyor musunuz?
Barınağı hiç şimdi dediğini düşünmedik, bilmiyorum.
Yine de bakmaya devam diyorsunuz.
Evet, bakmaya devam. Benim oğlan koymaz ki yollayak. Belki ondan gizli yapabilir ama bunu beceremem ben. Anladın mı?
Ama siz de şikayetçi değilsiniz durumdan.
Yok, biz severek bakıyoruz. Ben severim hayvanları. Ulan ben hep bakırsam diye.
Hiç kaybolan, ölen kediniz oldu mu?
Var var ya.
Üzüntüsünü yaşadınız mı?
Pulunun enükleri hep öldüler ya. Onunkileri yaşamıyor. Geçen sene bir tane sabah yaz başı doğurdukları kedilerin birini arabaya ezdi burada.
Çok üzüldünüz değil mi?
Çok iyi. Çok.
Hayvan sevmeyenlere bir mesajınız var mı? Ne söylemek istersiniz?
Vallahi Allah'ın merhameti olsun da sevsinler. Kurban olduğum yaratmış onları. Kim yaratmış? Biz bir tırnağını yaratabilir miyiz? Yok. Merhamet lazım, merhamet.
Şiddet uygulayanlara da aynı şeyi söylüyorsunuz.
Evet, onlara da bir şey demiyorum. Allah'ın merhameti olsun. Ne diyeyim?